Merhaba terazi burçları. Bakalım bu hafta Azize'nin Sırrı açılımı size hangi mesajları verecek? Evet, şimdi bakalım konu nedir? Asıl mesele nedir? Ona bakalım önce. Evet, denge kartı. Şimdi hiçbir şeyi abartmamanız gereken bir zaman içinde olabilirsiniz. Şimdi artık güneş yavaş yavaş batıyor. Bir içinize dönmeniz, daha ılımlı hale gelmeniz, düşünüp değerlendirme yapmanız gereken bir zaman. Şimdi duygularınızı, düşüncelerinizi yaşarken de bunları ifade ederken de aşırıya kaçmamak gerekiyor. Israrcı olmamak, inatçı olmamak, ard arda yapmamak. Yani bir hamle yapacaksanız bile çok fazla zorlamadan ya da dediğim gibi ard arda yapmadan bunları gerçekleştirmeniz lazım. Çünkü istediğiniz sonucu elde edemezsiniz. Yani onun zamanı değil. Daha dediğim gibi bulunması gereken cevaplar var, anlaşılması gereken şeyler var. Bunun için bir süreç yaşanıyor yani. Ve belki de burada dengenizi bozan bazı şeyler varsa da bunları düşünmekle ilgili de yine bu zaman değerlendirebilirsiniz. Ve burada empatiyi kullanabilirsiniz der mesela. Daha gözlemci pozisyonda kalmak ve empatiyi kullanabilmek. Yani bir negatif duyguya kendinizi kaptırıp gidiyorsunuz. Mesela kendinizi durduramıyorsunuz. İşte orada işte toprak elementini kullanamadığınız için ya da su elementini kullanamadığınız için burada figürün bir ayağı suda, bir ayağı toprakta. Dolayısıyla ikisini dengeli bir şekilde kullanmanız gereken bir zaman. Dediğim gibi kafanızdaki soru işaretlerine cevap bulabilmek için de ya da sizin dengenizi bozan şey ne acaba ya da eksik olan şey nedir acaba, bunları bulabilmek için de bir süreci yaşıyorsunuz diyor. Bakalım sebebi nedir? Daha doğrusu burada tabii yolun üzerinde bulunan konu. Bu destekleyici de olabilir, engelleyici de olabilir. Sizin tavrınıza göre değişir. Dolayısıyla buradaki tavsiye konusunun ekstra önemi var diyebiliriz. Mahkeme kartı, yani sizi zaten endişelendiren, korkutan, bir gerilim yaşatan konuyla ilgili olabilir. Denge kartına bahsettiğim konular.
Yani burada bir yüzleşme belki de yaşanacak. İşte orada biraz kendinize hakim olabilmeniz, daha karşınızdaki kişiyi anlayabilmeniz, bunun için çok gayret sarf etmeniz, belki de ekstra gayret sarf etmeniz gerekiyor olabilir. Ama tabii burada her iki ihtimale de kendinizi belki de açık tutmanız da o dengeyi bulmanız açısından faydalı olabilir. Yani belki de bir sonuç bekliyorsunuz. Yani bir soru sordunuz, cevabını bekliyorsunuz vesaire. Ondan kaynaklı bir gerilim yaşıyorsunuz. Ama iki ihtimale de olumlu da olabilir, olumsuz da olabilir. O iki ihtimale de eğer kendinizi açık tutarsanız hani olumlu olanın gerçekleşmesini sağlayabilirsiniz. Burada böyle bir matematik olabilir. Ya da burada mahkeme kartına der ki kalbinizin iyiliğine güvenin. Yani iyi sonuç alacaksınız da der bir yandan. Tabii burada eş ruhların bir araya gelmesi gibi bir durum da anlatılır. Ufuk açıcı tecrübelerin yaşanacağı ya da benzer enerjileri bulacağımız ya da fark edeceğimiz bir zamanı da işaret ediyor. Yani bunlar da belki de sizin dengede kalmanızı sağlayacak olan konular olabilir. Ne hissediyorsunuz bakalım? Evet, aşıklar kartını görüyoruz. Şimdi burada belki de siz bir ikilem yaşıyorsunuz. Yani kararsızsınız. Karşınıza bir fırsat çıktı ama değerlendirip değerlendirmeme konusunda yani bir türlü buna karar veremiyorsunuz ya da belki de hani daha güvenli alanda kalmayı tercih ediyorsunuz. Siz o fırsatı değerlendirmemeyi tercih ediyorsunuz belki de, harekete geçmemeyi tercih ediyorsunuz belki de ama tabii aşıklar kartında bir kabuğunuzdan çıkın, rutininizden çıkın der. Yani önünüze bir fırsat çıktıysa bir şeyi yapmakla yapmamak arasında kaldıysanız hani yapmayı tercih edin. Çünkü burada hani önemsizmiş gibi gözükür yapacağımız bazı hamleler ama aslında burada da diyor ki ufuk açıcı bir tecrübe yaşamak üzeresiniz. Yani önemli bir karar vermek üzeresiniz, aslında farkında değilsiniz diyor ve bunu kaçırmamalısınız der aynı zamanda. Belki de burada tabii aşıklar kartı hem ruhsal hem de fiziksel olarak birbirine çok yakışan bir çifti anlatır elbette burada. Yani belki de partnerinizle birbirinize ne kadar uyumlusunuz bunu hissediyorsunuz belki de. Yani çok birbirinize yakışıyorsunuz. Duygularınız burada belki de coşuyor olabilir. Yoksa da böyle bir kişiyi fark etmek gibi, böyle bir kişiye olan duygularınızı belki de fark etmek gibi bir durum da yaşanıyor olabilir. Bakalım güçlenen etki ya da yaklaşmakta olan konu nedir? Kupa ikilisi. Karşı cinsten bir kişi, bir iletişim paylaşım görülüyor burada. Elbette burada da bir duygusal İlişki potansiyeli vardır. Partnerinizle belki de bir araya geleceksiniz ama mutlaka böyle olmak zorunda değildir. Buradaki iki kişi her zaman birbirine yardımcı olmaya çalışan, bunların da arasında bir uyum, bir ahenk var. Birbirlerini suçlamıyorlar, yargılamıyorlar, birbirlerini sevdiklerinden, önemsediklerinden son derece eminler. Yani bu tarife uyan bir arkadaşınız da olabilir, iş arkadaşınız da olabilir, hatta aile üyelerinizden biri de olabilir. Neler olup bitiyor anlatın diyor. Yani belki de kafanızda bazı soru işaretleri var ya da sizi endişelendiren bazı şeyler var. Ya da yapmak istediğiniz hayaliniz, bir planınız, projeniz olabilir. Neler olup bitiyor anlatın ve de sizin gözünüzden kaçan bir detayı yakalayacak o diyor. Yani karşınızdaki kişiye bunu söyleyeceksiniz. Yine aşıklar kartında olduğu gibi önemsiz gibi geliyor. Yani siz her şeyi düşünüyorsunuz gibi geliyor belki de ama o sizin göremediğiniz detayı görecek. Belki de o şekilde ufkunuzu açacak mesela, böyle bir durumda olabilir. Tabii ki hislerinizi paylaşmak şeklinde de olabilir. Yani burada güzel enerjilerin dönüp durduğu güzel bir zaman anlatılıyor. Uzaklaşmakta olan konu, etki nedir acaba? Değnek yedilisi. Sizi zorlayan bir süreci geride bırakmış olabilirsiniz. Tam da ne yapacağınızı bilemez bir vaziyette ama bu yapmak istediğiniz ya da sizi zorlayan bu sürecin sonuna da geldiğinizi görüyoruz burada. Tek hamle kaldı diyor. Yani ya da son aşamaları kaldı artık, son anları kaldı. Ama o son anlar ya da son darbe sizi en çok zorlayan kısım olacak. Bunun farkında olun ama siz neyin mümkün olduğunun farkındasınız. Bunu yapabilirsiniz, başarabilirsiniz. Direnin, dayanın, biraz rekabetçi olun, kendinize güvenin der değnek yedilisi. Karanlıkta olan konu nedir acaba? Sizin fark edemediğiniz, belki de planlarınızda olmayan konuya büyücü kartı. Elinizde sihirli bir değnek olduğunu belki de bilemiyorsunuz. Öyle bir süreci yaşıyorsunuz. Aslında bir süreç başlamıştır ya da bir işin başına geçmişsinizdir ya da yeni haftayla alakalı olabilir. Yani sizi yine endişelendiren, korkutan şeyler olabilir ama sonuç olarak burada hiç de düşündüğünüz gibi olmayacağını, bunları kolaylıkla aşıp geçebileceğinizi, kendinize güvenmeniz gerektiğini söylüyor ve bu yeni süreçle ilgili olarak zaman zaman özgüven problemleri yaşayabilirsiniz. Ama siz yine de ayağa kalkın, devam edin. Yani güzel bir yolculuk olacak diyor büyücü kartı.
Aydınlıkta olan konuya gelelim. Belki de planlarınızda olan, görmekte zorlanmayacağınız konu Azize kartı. Koruyucu 3 karttan biri. Dolayısıyla burada bakın Azize kartı tabii ki bir kadından bahsedilir. Bizi koruyan, kollayan, enerjimizi yükselten, bize iyi gelen, bizi destekleyen bir kadın. Belki de böyle bir kişiyle bir iletişimimiz, paylaşımımız olabilir, bir yardımını alabilirsiniz. Belki de söylediği şeylere dikkat etmeniz gerekiyor olabilir. Gerçekten de kafanızdaki soru işaretlerine cevap bulabilir. Ya da onun yardımı gerçekten ciddi bir fark yaratabilir. Kabul edin onun yardımını diyor. Tabi burada yine karşılıklıdır bu konular. Sizin de koruyup kolladığınız bazı kişiler vardır. Desteğinizi esirgemeyin. Yani mutlaka onların yanında olduğunuzu hissettirin diyor. Bir bekleme aşaması da anlatılıyor olabilir. Belki de bazı şeylere, hedeflerinize ulaşmayla ilgili bir bekleme aşaması olabilir. Ya da birilerine ulaşmak istiyorsunuzdur. Birileri size ulaşmak istiyordur. Yani böyle bir bekleme, sabretme zamanı olabilir. Yani istediğiniz zaman değil. Yani bu şifa süreci. Çünkü bu bekleme aşaması aslında bir şifa sürecidir. Bu şifa süreci bittiğinde bir araya geleceksiniz, kavuşacaksınız isteklerinize ya da o kişiye, birbirinize diyor. Gelelim sonuç kartına. Evet, şimdi kılıç üçlüsünü görüyoruz. Bir şeyi bırakmanız gerekiyor gibi. Şimdi burada tabii ki belki de kalbinizi kıran, hayal kırıklığı uğratan size bir durum gerçekleşmiş olabilir. Olmasını istediğiniz bir şey olmaz ya da olmasın dediğiniz şey olur. Dolayısıyla burada biraz hani siniriniz bozulmuş olabilir vesaire ama şimdi artık size faydası olmayan bir şeyi bırakmanız gerekiyordu. Ondan dolayı aslında bunu yaşıyorsunuz siz. Yani burada sizin gelişiminizi desteklemiyor, size zevk ve destek vermiyor. Belki de yakın zamana kadar öyleydi, evet. Çok sevdiğiniz bir kişi, konu olabilir. Ama mantıklı bir değerlendirme yapmanın zamanı geldi artık diyor kılıç üçlüsü. Burada tabii ki bir ilişkiyi bitirmek manasına da gelebilir bu ama mutlaka öyle olmak zorunda değildir. Belki de yakın zamana kadar çok önemsediğiniz bir konu, detay. Bundan belki de ya da yolunuz, yönteminiz, stratejiniz, bakış açınız ya da kullandığınız bir şey, yani artık daha çok sinir bozucu şeyler olmaya başladı. Dolayısıyla alışkanlığınızı bırakmaktan korkuyorsunuz siz. Mantıklı olarak düşündüğünüzde neyi bırakmanız gerektiğini anlayacaksınız zaten der kılıç üçlüsü. Dolayısıyla burada artık o elinizi acıtan ipi tutmayı bırakmalısınız diyor ayrıca.
Gelelim sonuç sır kartına. Burada eğer büyük sır kartlarından biri çıkmışsa sır sizinle paylaşılmış olacak. Bu konuyla ilgili olarak kritik bir bilgi sizinle paylaşılmış olacak. Ama küçük arkanalardan biri çıkmışsa bir sebepten bu sır sizinle paylaşılmamış olacak. Dolayısıyla yorum yapmadan kapatacağım. Kupa sekizlisini görüyoruz. Yani belki de bu konuyla ilgili daha yaşanması gereken şeyler vardır. Ya da sizin çözmeniz, bilmeniz gereken şeyler vardır. Ya da başka bir sebeple sır sizinle paylaşılmamış oldu. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.